Eğitimde neredeyiz?
Çok kötü.
Şahlanıyor muyuz?
Bir şey diyemeyeceğim ya.
Peki yani iletmek istediğiniz, devlet büyüklerine iletmek istediğiniz bir şey var mı? Düzeltilmesini istediğiniz bir şey. Sosyal medyada bazı konuları takip ediyor musunuz? Suriyelilerin kamu kurumlarındaki durumu.
Abi beni es geç ya.
Suriyeliler.
Suriyelilerle ilgili Twitter'da özellikle Ümit Özdağ'ın, diğer siyasilerin paylaşımlarını takip edebiliyor musunuz?
Diyorum.
Kamu kurumlarındaki durumlarını takip edebiliyor musunuz?
Diyorum.
Ne düşünüyorsunuz?
Doğru. Doğru bulmuyorum.
Sadece bu kadar mı?
Yani önüne geçilmesi gerekiyor. Yoksa hani bir 10 sene içerisinde sıkıntı çıkaracaklar bize yani. Önüne geçmemiz gerekiyor. Bunu da seçimlerde yapacağız.
Seçimleri bekleyeceksiniz.
Mecburen.
Peki seçimlerde sonuç değişir mi sizce?
Ya umuyorum ki bu hayat pahalılığından sonra insanların birazcık aklı başına gelmiştir de değişir. Hani artık burada da değişmezse bizim gitmemiz gerekiyor.
Peki sizce siyaset bizim ümitlerimizle mi ilerliyor? Farklı durumda mı?
Ya şu an için hani ülkenin hali çok kötü. 2023'ü bekliyoruz. Hani düzelirse düzelecek, düzelmezse artık biz başka ülkelerde mülteci olacağız. Çünkü ülkemizde barınamıyoruz.
2023'te bir değişim olacağına mı inanıyorsunuz?
İnanmak zorundayım. Yoksa hani ülkenin yaşanılacak hali kalmamış. İnanmak zorundayım yani. Dayanmak için hani inanmak zorundayım. Olmadığında da artık hani tamam diyeceğiz, bizim elimizden geleni yaptık. Artık olmuyorsa hani insanlar bunu tercih ediyorsa hala kendileri için yapabileceğim bir şey yok yani.
Yurt dışına mı gitmeyi düşünüyorsunuz?
Evet, yurt dışına gitmeyi düşünüyorum.
Meral Akşener'in gençlerle programları oluyor. Takip edebiliyor musunuz onları?
Hayır. İlgilendiğim söylenemez yani.
Tayyip Erdoğan'ın da bu tür programları oluyor.
İlgilenmiyorum.
Sosyal medyada takip edebiliyor musunuz?
Açıkçası ilgilendiğim söylenemez yani hani şu an için.
Kendi kuşağınız hakkında ne düşünüyorsunuz? Z kuşağı.
Kendi kuşağım hakkında yani tek bizimle olacak bir şey değil bu. Hani bizim de belli bir yani Türkiye'nin hani nüfusunda belli bir yerimiz var sadece. Bizim elimizde değil. Hani bizim büyüklerimizin elinde. Bize güzel bir gelecek için hani onların hani bir şeyler artık bir şeyleri fark etmeleri, bir şeyleri değiştirmeleri gerekiyor. Tek bizim elimizde olsaydı kolay olurdu hani. Ama değil maalesef.
Konuşalım mı?
Bu hangi kanaldı?
Malatya Pencere.
Bak başkan. Ablanın söyleyemediklerini ben söyleyeyim. Biber ekmek yiyorum. Dışarıda kalıyorum. Tamam abi. Sen de AKP'nin sonucu benim. Tamam abi.
Gitmesini istiyorsunuz.
Vallahi istese gitmesin, ben de dışarıda kalmaya devam ederim. Anladın abi. Bak biber ekmek çok şükür. Eyvallah da. Tamam da abi. Vallahi abi 20 senedir mahvettiniz ya abi bizi ya. Mahvettiniz ya. Abi bizi mahvettiniz ya. Vallahi Meral abla mı gelsin? Kemal Bey mi gelsin? Abi kim gelirse gelsin de. Bu beyefendi gitsin ya. Bak bu beyefendi gitsin. Bak Kemal Bey gelsin. O biri gelsin. O bir beyefendi gelsin. O bir hanımefendi gelsin. Ama bu beyefendi gitsin ya. Abi 20 senedir mahvettiniz. Anladın abi. Bak burada yatayım abi. Burada yatıyorum ha. Diyor abi hani bana bir tane dışarıda yatan gösterin ya. Bir tane aç gösterin ya. Var mı bu ülkede ya bir tane aç diyor ya beyefendi. Benim. O benim. Beyefendi benim. Tamam.
İsminiz nedir?
Mesut. Soy ismim Kocaer. İster öldürsün, isterse başka ülkeye göndersin. Ya hayır, isterse cezaevine atsın. Hiç önemli değil. Ya ha burada yatmışım, ha cezaevinde yatmışım, ha terörist olmuşum, ha HDP'li olmuşum, ha başka bir şey olmuşum. Ama şimdi sana muhalefet olan her insan, aç insan, sesini çıkaran insan terörist mi ya? Abi açım ha. Bak burada yatayım. Tamam abi. Terörist de değilim. Bu ülkeyi de seviyorum. Vatanıma da, bayrağıma da canım kurban. Abi. Ama açım bak burada yatayım ha. Burada yatayım.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Abi daha ne söyleyeyim yani, bak burada yatıyorum. Dışarıda kalıyorum. Bak bir AVG'den rica etmişim. Bana biber ekmek almış. Daha bir ötesi var mı? Daha ne söyleyeyim abi?
Kim işsiz kalmış?
Öyle çok ki.
Her taraf iş dolu. Bakın benim yaşım 58, bak ben 11 yaşında İstanbul'a gittim. Gurbete gittim, çalıştım değil mi? Bir yerlere gelmek için. İşte ben burada oturuyorum, açım diyeyim. Yok böyle bir şey ya.
Oturursan aç kalırsın tabii ya.
Ama Allah çarpar bizi bir gün buna. Bak hiç açlık hiç yok. Her şey var çok. Abi ne yok şurada? Bir gezin, şu bir röportaj yapın. Bak ne yok. Eksik olan bir şey var mı? Ama biz insanoğlu alışmışız ağlamaya. Açım. Geçinemiyorum. Çalışmazsan geçinemezsin ya. Ben o vatandaşın konuşmasını
Yalan mı söylüyor sizce?
yalan söyledi. İnanmıyorum. Açsa elindeki ekmek ne? Aç diyen insan ekmek bulamaz. Bir lokma ekmek dahi bulamaz. Yaptın, biz de yaptık.
Ben duydum seni.
Ya ben de seni duydum.
Duydum seni.
Ben de seni duydum.
Gel.
Gerek yok.
Bak burada yatayım bakayım. Bu insanlar şahit. Burada yatayım bakayım ya. Bak biber ekmek yiyorum.
Aç.
Çok şükür.
Bak açım diyen insan ekmek bulamaz.
Çok şükür. Çok şükür biri ısmarladı.
Doğru mu?
Bak bir ağabey ısmarladı.
Bak açım, müsaade et ben konuşayım sayın abim.
Ya bir ağabey ısmarladı.
Açım diyen insan hiç ekmek bulamaz.
Açım dersen verirler işte.
Beni anlamıyorsun ki. Aç diyen insan hiçbir yerde ekmek bulamaz. Yani gıda yok demek.
Ayıptır ya. Açım dersen verirler işte. Ayıptır. Karnın tok senin.
Nasıl?
Bulmuşsun sen.
Neyi Hayır.
Sen dümenindensin. Bulmuşsun sen.
Değil.
He he.
Ben 11 yaşımdan beri çalışıyorum.
Öyle öyle. Kim?
Yaşım 58.
Ola biz de Ya sen dümeni bulmuşsun.
11 yaşından beri çalışıyorum. Hayır, dümen yok.
Sen tezgahı bulmuşsun.
Hayır.
Boş versene sen.
Tamam.
Ya yalan söylüyor bilmem ne. Ben orada duydum seni. Her tarafın dümen. Sen çünkü durumun güzel.
Sen röportaj Röportaj yaptın, müdahale etmedin.
Durumun güzel. Versene 10 lira.
Sen de benimkini müdahale et. Niye vereyim?
10 lira versene.
Git çalış.
Açım.
Sen de kazan.
Tabii.
Kaç yaşındasın?
Tabii.
Kaç yaşındasın?
Vahabi zihniyeti.
Yaşı kaç senin?
Vahabi zihniyeti.
İşte.
Ekonomik durum batak. Hiç ne sen sor ne ben bir şey söyleyeyim.
İyiye gittiğini söylüyor herkes.
Kim diyor? Yalan söylüyorlar.
Yaşıtınız insanlar.
He?
Sizin yaşınızdaki insanlar iyiye gittiğini söylüyor.
Yok, iyi değil. Nasıl iyi oldu?
Aynı onun gibi yok, ben karışmam ben.
Peki bayramda neler yaptınız?
Bayramda nereye yaptık? Evde büründük durduk. Ne yapabildik?
Tatil yapabildiniz mi?
Ne de yapacağız?
Bayramı bile almadık. Vallahi almadık inan.
Ne almadınız?
Şeker bayram. Şeker Almadık.
Ramazan bayramı.
Ha, Ramazan.
Nasıl düzeleceğiz peki?
Kurban kesemediler.
Nasıl düzeliriz?
Nasıl düzelir? Hükümet giderse düzelir. Yenisi gelirse belki düzelir.
Şimdi Yalandır.
Bu batırdı.
Ve dünya batırdı gitti ya.
Kim ne dese yalan.
Her şey pahalı.
Bugün yarın ha düzeldi, ha düzelecek, ha düzeldi, ha düzelecek.
Diyor, Gidiyor ya.
Gittikçe batağa gidiyor.
2023 mucizesi hakkında ne düşünüyorsun?
2000 aya ülkede ne Allah bilir. Hele var mı yok mu?
Böyle olursa Türkiye batırır gider. Bir sene daha var. Oraya kadar böyle devam ederse zaten biter gider.
Her şey ortada. Yani bugün alıyorsun, yarın alamıyorsun. Ya esnafsan bugün aldığını yarın alamıyorsun. Yani fazlasını ödüyor.
Fiyatlar uçtu.
Hem de çok. Hem de çok. Bir çorap 10 lira olur mu ya? Bir tek çorap. Yani her şey.
Çözümü nerede görüyorsunuz?
Vallahi seçim. Başka bir şey yok. Yani seçim olmasa böyle devamlı yürü.
Gitti yani.
İyiye mi kötüye mi?
Kötüye. Her şey bağlandı. Fakir fukara perişan. Bu bağlılık artık bilmiyorum neden oluyor. Herhalde benim işittiğime göre hükümeti bıktırmak için, hükümeti düşürmek için bu zenginler hep birleşmiş. Bu fakir fukaraya zalimlik yapıyorlar. Böyle zalimlik olmaz. Olmaz böyle. Biz hak etmemişik. Bak 15 Temmuz'u neler yaptılar biliyor musun? Hepimiz çoğumuz şehit verdik. Çoğumuz gazi kaldık. Peki görmüyorlar mı İçimizdeki hainleri? Olur mu böyle? Nebalımızı alıyorlar. Biz Türk vatandaşıyız. Ben 24 ay askerlik yaptım. Türk vatandaşıyım, Türk'üm. İslam'ım elhamdülillah. Niye böyle yapıyorlar ki? İşte durum böyle.
Siz daha iyi biliyorsunuz.
Nasıl düzeleceğiz?
Vallahi Rabbimize şükredip, Allah'a şükredip ibadetimizi yapacak, secdemizi, rükümüzü yapacak, Allah'a yalvaracak hep birlikte. Tek bir kişiyle olmuyor. Hep birlikte yaptık mı Allah bize merhamet.
Yeni kuşakla ilgili ne düşünüyorsunuz, Z kuşağı?
Vallahi sonları boş, sonları yanlış. Bak görüyorsun hep açık geziyorlar. Bak yani hayır bereket kalmamış. Böyle açık gezdiler mi ne olur? Her zulümlük olur. Yani biz her şey kendimizden arayacağız. Biz iyi olursak iyiler olur. Kötüler iyilere baka baka iyi olur. Bizde öyle bir şey yok, bir gayret yok ki. Bak Türkiye gibi bir yer var mı? Herkes dünya Türkiye'ye dönmüş. Türkiye'de kendileri gibi yapacaklar. Böyle bir rahatlık. Bak millet rahatlık tapıyor millete. Millet yapıyor. Millet bilse, Rabbimize şükretse ne güzel bir Türkiye. Ne güzel bir hava. Böyle hava, böyle güzel yer nerede var ki?
Teşekkür ederiz. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Allah size razı olsun. Allah iyilere yardımcı olsun. Allah ömrünüzü uzatsın. Allah komünistlere, teröristleri, Türkiye'yi parçalayanlara izin vermesin, müddet vermesin. Bu.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, ben de teşekkür ederim.